Merhaba kardeşlerim, bugün sizlere Fortnite Battle oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite'da maceramıza Sifon Sanayi'den başlayacağız bugün. Bu ne acaba? Zıpkın. Gelen giden yok ya. Keşke gelen giden olsaydı bak. Neyse, şu zıpkını alalım, zıpkını. İşimizi görür. Allah. Atlamasaydım daha iyiydi. Bir adet M dört var. Şöyle. Abi bir M dört daha. Bugün bizi M dörtlüyor. Böyle. Evet, lootlayalım güzel bir şekilde. Ama bana pompalı lazım. Vallahi pompalı lazım. <laughs> Pompalı verdi oyun. Gerçi burada da varmış. Alalım. Böyle arkadaşlar üç gündür video atmıyordum. Ee, hatta bunun duyurusunu, duyuru videosunu çektim ama ben yine de olsun burada söyleyeyim, belki görmeyenleriniz vardır. İnternetimde upload sıkıntısı vardı biraz. İnternetimde upload'u arkadaşlar ee, nasıl desem sıfır virgül sıfır sıfıra kadar düşüyordu ve videolarım yüklenmiyordu. Ben de o yüzden üç gündür video atamıyordum arkadaşlar ama Allah'a şükür düzeldi artık. Rahat bir şekilde videolarımı atabiliyorum. Biraz da pingim var. Videonun <laughs> başlığı buradan belli oldu arkadaşlar. Ve e, bin pingle gameplay çıkarmaya çalışmak. Başlık belli oldu. Yani her şeyi B O K'ye bağlamaz diye tahmin ediyorum. Bir de arkadaşlar bazı kişiler, şunu da söyleyeyim, bana demiş ki Oyun Fatih özentisi. Yani doğrudur, Oyun Fatih'den biraz örnek alarak bu videoları size çekiyorum. Yani nasıl olsa insanlar örnek ala ala işi yapıyor. Örnek alıyorum ama tamamen onun gibi içerik üretmiyorum ben sizlere. Kendime özgü içerikler üretiyorum. Aynı Fortnite kanalıyım ve Fortnite videosu üretmeye devam edeceğim. O arkadaşlara da buradan selamlar olsun. Yani sırf arkadaşlar ben videolarımda kardeşlerim dediğim için o dostumuz bana sen Oyun Fatih özentisisin, Oyun Fatih'den nasıl desem içerik çalıyor. Yani ben kardeşim, eğer bu videoyu izliyorsan benim güzel kardeşim, ben Oyun Fatih gibi kardeşim diyorsam bu benim hatam mı? Değil. E, içerik çalma mı oluyor? İçerik mi çalıyorum? Hayır, içerik de çalmıyorum. Ben kendime özgü gayet güzel gameplay'ler çıkartmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yani böyle diyenler var arkadaşlar aramızda maalesef ki. İnşallah o arkadaşlar da hatasına, hatasının farkında olur. Yani Oyun Fatih takip ettiğim bir YouTuber, sevdiğim bir YouTuber. İz, yani severek de izliyorum videolarını. Ondan bazı şeyleri örnek alıyorum arkadaşlar. Ama tamamen onun gibi yani videolar çekmiyorum. Bütün YouTuber'lar kardeşlerim diyor daha doğrusu. Yani onlar da mı içerik çalmış oluyor mantıken? Hayır. Onlar içerik çalmış olmuyor. Özenti olmuş olmuyor. Ben de özenti değilim. Normal size kardeşlerim diye hitap ediyorum. Arkadaşlarım diye hitap ediyorum. Yani nasıl hitap edeyim? O arkadaşa bir sormak gerek. Her neyse bu konuyu kapatalım arkadaşlar. Şöyle biraz bu build'imizi kasalım. Yalnız buraya da gelen olmadı ya. Mantarları yiyelim. Şöyle.
Mantarları iyi. Aa, seviye atladık. yetmiş bir seviye olduk. Şöyle. Bu mantarlar bizi yüzler mi? Yüzlemez yüksek bir ihtimal ama olsun. Biz yine de kaç olursa olsun. Gerçi şurada tanker vardı. Biz mantarlarla uğraşmasaydık bak keşke. Hemen de önümüzdeymiş. Şöyle. Bir şey yok. Yalnız arkadaşlar bir de şu an kullandığım karakteri ben çok sevdim. Yani birkaç e, bölümdür bu karakteri kullanıyorum farkındaysanız. Yani benim bayağı hoşuma gitti bu karakter ya. Ya bunun normal tarzı çok fazla bir hoşuma gitmedi. Hatta şöyle bir göstereyim. Ya bu tarzı pek hoşuma gitmedi ama yani şu tarzı efsane abi ya. Cidden bu tarzı efsane. Bunu kullanmaya gerek yok artık. Hayrına bırakak. Kim kullanırsa kullansın artık. Şöyle. Kıralım. İnşallah güzel bir win alırız arkadaşlar. Ama ben win almasak da bu videoyu atarım çünkü güzel sohbet videosu şu an. Bayağı iyi bir sohbet konusu açtım. Bilirim. Bir de arkadaşlar kanalımın gidişatı e, şu anlık kötü. Yani videoların hep sonunda diyorum genellikle abone olun falan ama yani arkadaşlar abone olmayı <laughs> unutmayın lütfen. Sizin yani sizler sayesinde gelişeceğiz. Ben de sizler sayesinde bol, bol çekilişi yani videolar yani bol çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bu bir dahaki sezon mesela Royal Pass, yani Royal Pass'miş, aklıma P U B G'de kaldı pardon. Yani Battle Pass dağıtmayı falan düşünüyorum on kişiye falan arkadaşlar. Yani bunlar sizin destekleriniz sayesinde olacak. Destek vermeyi unutmayın. Burada adam var. Bot büyük ihtimalle. La öl artık be. Adam ölmedi abi. Ya büyük ihtimalle bot o. Çünkü benim bildiğim adam be, yani orada sabit durmaz. Bot abimiz nereye gitti? Bot abimiz yukarıda abi. E, peki N P C nereye gitti? Buradaki metalleri alalım. N P C'yi buluruz. Metaller bayağı önemli. Son safe'de bayağı işimize yarıyor. Şöyle. Abi buralara girilmemiş ki. Buralara girilmemiş. Güzel. Burayı lootlayak madem. Buraya alak. Üstte sandık var gibi geliyor. Neyse o sandığa bakarız şimdi. Tam olarak yerini anlayamadım. Hatta şu, şöyle bir bakalım o sandığa. Keşke bir A W P'm olsaydı bak. Lan kim sıkıyor bana? Sanki bir sıkma. Aa orada.
<gasps> Kilim çalındı. Kilim çalındı. Başka bir oyuncu tarafından. Abi ama bu cidden haksızlık ya. Adam kilimi çaldı. Göz göre göre. O kadar da vurdum, gözünü seveyim. Hiçbir mermi işlemedi. Keleş alın bakalım. Uzun zamandır keleş oynamıyordum ya. Eyvah, ping çıktı. Cidden yani bu videonun başlığı belli oldu arkadaşlar. Ping pingle e, win alma çabaları. Şöyle şöyle şöyle. Ben niye o noktaya vurmuyorum? Ne zamandır Fortnite oynuyorum ama hala o noktaya vurmaya alışamadım. Alalım. Şurayı da alalım hemen hızlı bir şekilde metallerimizi. Orada adam var. O benim hala aklıma takıldı. Bu adam nereden sıktı abi? Oo, orada bayağı bir build fight var. Orada bayağı bayağı o bu beni kesiyor. Aynen, bu beni bayağı bayağı kesiyor abi şu an. Bu N P C nereye gitti acaba? Benim biraz aklımı karıştırdı. E, ölmüş de olamaz. Ben bu adama göstermem ya. Arkadaşlar. O adam başka bir şey doluyor. Ben şu cephane kutusunu açabilir miyim? Biraz. Adam mı geldi? Adam geldi, ses alıyor. Ah. Lan. Buradaymış. Ulan. Adam buraya gelmiş. Güzel. Güzel. E, roketlerimizi alma. Roket mermilerini de alabilir miyim ya? Heh, eyvallah. Onlar benim işime yarayacak. Şöyle şurayı da kıralım. Metaller benim için bu oyunda bayağı önemli ya. Bu metale bayağı önem veriyorum ben oyunda arkadaşlar. Roketleri boşa harcamayacağım. Adam yakınıma girdi mi roket atarım. Direkt öldürürüm onu roketle. Şimdi uzağa roket atmayalım da. Bir işe yaramaz. Adam sadece bu build'ini yıkar. Burada bir bekleyelim ama A W P'miz olsa bin kat daha iyi olurdu ya. Üstten adam gelebilir. Yok, ben buna roketleri harcamam abi. Ben buna hayatta roketleri harcamam. Bizim aslında ben safe'e gitsem çok iyi olur ya. Ben bu adamlarla uğraşacağım ha. En mantıklı safe'e gitmek. Mesela iki kişiler. Burada bir bot vardı ama o bot nereye gitti? Bak hala aklımı kurcalıyor. Burada bir ellilik daha var ya. O elliyi de alalım.
elliyi de kapalım abi. Bir geri vites. Kapa kapa kapa, şarkıyı direkt kapa. Telif yiyebiliyoruz. Telif yemek istemiyorum. Yalnız lootumuz şu an efsane bu arada. Bayağı iyi bir lootumuz var. Buradan karayı da alalım. Ya arkadaşlar bu video az buçuk e, sıfır kill birinci olma, az buçuk da beş yüz pingle birinci olma gibi bir e, video oldu. Challenge videosu gibi bir şey oldu. Ama ben bu videoyu yine yükleyeceğim çünkü güzel sohbet ettik. Güzel sohbet konuları buldum. Orada adam var. O adam benim aklıma takıldı bir. O adamı nasıl öldüreceğim? İki. Çünkü ben ona dalarsam orada bir kişi daha var. O da bana dalar. Onlar birbirine mi girmiş? Olabilir. Birbirine girmiş olabilirler. Onlar benim umurumda değil. Ben safe'e gideyim o safe'in ortasına doğru. Safe'ler aldıkça bana versin. Bayağı bir bu elimizde var. Şunu da bir kıralım. Gerçi ben Fortnite'de biraz fazla build harcayan birisiyim. O da ayrı konu. Yani adam gördüğümü direkt böyle bir build triplerine giriyor. Geldik. Bayağı iyi. Bizim biraz mermiye ihtiyacımız var. Abi bayağı iyi olmuş ya N P C'lerin ayak altından kalkması. Ben şuraya konabilirim aslında ya adamları görmek için. Buraya birisi var mıdır acaba? Yok galiba. Bizi buradan artık hiç kimse öldüremez. Eğer tabi bizden yüksekte bir de A W P'si yoksa adamın. Abi edit açamadım. Bakalım etrafa. Yalnız hayır, harbi harbi sıfır killimiz var ya. Biraz sıkıcı bir video olmuş olabilir kardeşim. Onun için çok üzgünüm. <laughs> Yani bu videoluk böyle idare edin artık. Bildiğin sıfır killim var şu an. Tırıt tırıt tıt tıt tıt. Bir arkamıza bakalım. Muhteşem edit yeteneğimle. Evet, nazar değdirdik. İnşallah bir de vurabilirsem. Aha. Adam orman yangını çıkarttı. Ben bayağı bir arada sıkışacağım. Uy, ama bu adam safe'de değil. Bak bir de öyle bir sıkıntısı var bu adamın. Tamam biz bekleyelim burada. Biz hala safe'deyiz. Çalıdan ben bir şüpheleniyorum. Çalıdan bir şüpheleniyorum. O adam sanki biraz fight'e gibi bir şey. Aha yok, orada birisi bir şey yapıyor. O adam fight'a mı girdi? Ben mi an-, yanlış görüyorum? Ha burada bab-, aha. O maşallah. Şuraya bir gönderelim. Tamam mı?
Şuradan bir yıkalım şurayı biz. Ama şans adam yokmuş yukarıda. O olsun. Oraya yıkmamız iyi oldu bir yandan da. Abi şurada birisi var. Orada da birisi var. Benim etrafım sarıldı baya baya. Benim şu an baya baya bir etrafım sarıldı. Şurada da bir otuz iki idi. Şurada da birisi var. Acaba rushlasam mı onu da rushlayamam buraya kadar da ya. Eğer aşağı bir düşersem adam direkt öldürür beni. Tamam. Sen üste çıkmaya devam et kardeş. Ben de şöyle bir aşağı atlayayım çünkü altımızı kırma riskleri var. Hatta ben şurada bir elimi basayım. Tamam mı? Ben elimi basayım kanka. Direkt dalacağım ben sana zaten. Elimi basar basmaz. Adam direkt korkudan zıplatan kara attı bu arada. Ama buraya başka birisi geldi. Ben başka birisinin gelmesini istemem aramıza yani fight'e girdiğimde. Bir kişi daha istemem ara fazladan. Zaten bir tek bunlar kaldı. Kardeş psikopat mısın? Senin zaten o üstünde adam var. Sen hala bana dalmaya devam ediyorsun. Oradan gitmiş o adam. Adam altta. Çok altta adam. Ya ikinci olursak ikinci olur. En azından bir killimiz olsun. Ya da ne yapalım? Şuradan. Nerede bu adam? Şurada bak build var. Şu build'i alalım. Beleş build'e kim hayır der. Vuramazsın. Oradan yok öyle bir dünya. Drop'u alma gibi bir şansım var mı ya? Güzel. Daha build'im var. Baya baya var. Drop düşsün aşağı. İnşallah ağacın üstüne düşmez o drop. Düşmedi. Güzel. Son iki kişi. Aham da son iki kişi. Ee, final.
Sen bir aşağı düş. Ben şunun mermisini fullleyeyim. Üstte kalmam daha avantajlı olur. Abi abi o kadar mermi attım. Nereye gitti o mermiler? Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Sen benim yanıma geleceksin. <laughs> Yalnız kalbim tükür tükür atmaya başladı ya. Şimdi oradan biz bir kıralım, tamam mı? Sen zaten benim tahmin ettiğim yerde değilmişsin. Görünüşe göre. Hadi çık dışarıya. Hadi. Bak ben fullledim zırhımı. Kanka ben fullledim zırhımı, hadi. Ben <laughs> beklerim abi, benim için sıkıntı yok. Benim için sıkıntı yok. Ben dans ederim ederim filan falan filan. O şu an beni tuzağa düşürmeye çalışıyor baya baya. Ya da o şu an balığı varsa fena. Yani beni balık metasında yenecek. Tam burada. Tam burada ama o bana sıkıntı çıkarır. Böyle arkamdan bir yükselişe geçmeye çalışacak. Hadi kankam bak uzatma şu şeyi. Çık hadi dışarı. Amacı ne çok merak ediyorum. Hop. Oradan geleceğini fark ettim. O yüzden hazırlıklıydım. Yalnız benim build'im bitiyor. Abi çık işte dışarı be ya. Bak ya sen öleceksin ya büyük ihtimalle ben öleceğim ama. Azmin zaferi. Arkadaşlar beleş azmin zaferi aldık. Sıfır kill'le. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bildiğiniz bir challenge videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar bu. Ama kusura bakmayın biraz sıkıcı olmuş olabilir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.